Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Dream on, on beş oynayacağız. Şu an alt ekranında. Evet, neden video gelmiyor diyorsanız abonelikten çıkmayın. Çünkü köyde internet yok. Ve ben tanıdığım birine gidince orada yüklüyorum internet videolarımı falan. Haydi başlayalım. Kadrom böyle. Evet. Talisca vardı, Özcan. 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 Wow. Hocam bari fole kullanaydık. D J patlayan. D J X X X patlayan. Adam ayı gibi indiriyorlar ya. Hayvan gibi işi yapıyorsunuz. Pogba. Pogba aldı. Verdi pasını Özcan. Özcan. Arkadaşlar benim Özcan'ım seksen beşlik yaratıldı. Şu an seksen altılık. Özcan. Hadi be Pogba. Hadi be Pogba. D J X X patlayan. Ah, oradan al eline. Hadi be, elini alaydın. Elini alaydı fena olacaktı be ya. Kaç kaç. Don. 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 Arkadaşlar golü kim atmış bakayım? Özcan Kur. Ah. Ay. Çok kaşınıyorum.
Evet, şehirde durumlar nasıl bakayım? Burada çok kaşınıyoruz. Orada sinek var mı? Hadi be ya. Ne bitmiş başmış. İlk yarı bile bitmiş. Arkadaşlar bir de okul bahçesi hemen yanımızda yılan var ve şoparlar var. O yüzden biraz korkuyorum. Ama boş ver, salla gitsin. Okul bahçesinde kulübe yapmış insanım ya. Hakan Çalhanoğlu'nun ortası Özcan vuramadı. D J X X patlayana gelmedi. Hakan kaleci Hakan Çalhanoğlu ya, sen oradan atardın. Yok yere gitsin işinin sevdam gözümün Hazara uydum ne yorgun aşkına. Ben Ay. Bos bos. Don. Arkadaşlar işte benim şutum. Gerçekte atardım da. Oyun olduğum için. Oyun olduğu için atılmıyor. Vur oradan lan gelişine. Ulan Ramos. Bu şıkkartılı o adamı mı tutacak be? Aa tuttu. Pogba ama. <laughs> Ah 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 ah. Hocam. Adam ol bak hepinizi ha. D J X X patlayan sizi coşturmaya geldi. Hadi bakalım oynayın oynayın. Hop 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 hop. Hadi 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 koş koş koş. Özcan. Özcan'dan mükemmel bir gol. Özcan'dan mükemmel bir gol. Özcan Özcan Kuş aynı. O yüzden biraz dikkat edelim. Özcan Kuş benim ismim. Özcan şey yani neydi? Benim ismim. Üf be, yanma yıkmış. Özcan'a gelmedi.
Ronaldo, Ronaldo verdi Özcan Kuş, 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 kuş. Özcan Kuş be ya. Hadi be ya. seksen yediliksin be ya. Şaka yaptım be ya. Evet, Neymar da seksen altılık. Bu oyunda. Evet, maçın hemen bitmesini bekliyoruz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Du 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 du. Ama hile yaptılar arkadaşlar, bakın. Kaleci dikti, doksan artı bir dedi. Al işte beraber. Bıraksalar ben gidecektim, atacaktım. Oha! yedinci sıraya düşmüşüm. Evet arkadaşlar. Hepinizle tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.